TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde daha önce incelemediğimiz bir ürün inceleyeceğiz.
Yani genelde ürünleri birer defa inceliyoruz zaten de.
Hovbo. <laughs> Ama böyle bir kategoride hiçbir şey yapmamıştık.
Yani hangi kategoriye koyacağımızı bilemediğimiz ender ürünlerden diyelim. Otoseyir çatısı altından mı baksak yoksa teknoseyir oyuncağı mı desek?
Vallahi bence TeknoSeyir'e daha uygun.
Kendi iddiası otoseyir klasmanına girmek, ulaşım çözümü olduğu yönünde.
Ulaşım çözümü.
Fakat biz biraz daha oyuncağa benzettik.
Ya bazı ülkelerde olabilir. Türkiye'de biraz hani zor o iş. Ama bakacağız şimdi. Öncelikle iki tekerlekli taşıt.
Bir taşıt.
Evet, bunun üstüne çıkıyorsun, gidiyorsun. Öyle hani bir yere tutunayım ya da işte buna bir sopa takayım, öyle bir şey yok. Bu kadar.
Tabii. Biz kullanım tecrübesini biraz daha konvansiyonel sistemlere çevirmek adına hani direksiyonla denedik.
Yani. <laughs>
Hani kolumuz arkada kavuşup falan ama yok. Hiçbir şeye gerek yok. Elinizde çantanızla, yükünüzle dahi binseniz sizi dengeleyerek götürme iddiasında.
Ha, şimdi işin anahtar kısmı o. Şimdi buna baktığın zaman ya diyorsun buna nasıl çıkacağız? Hani hemen düşersin bunun üstünde ama dengeleme mekanizması var.
Jiroskop.
Evet.
Elektrikli, şimdi piyasada bu yakın zamanda yaygınlaşan şeylerden bir tanesi, ürünlerden bir tanesi. Birçok yerde tanıtımını görüyoruz. Biz Hovbo firmasıyla görüştüğümüzde onlar bundan biraz şikayetçilerdi. Çünkü sapla samanın karıştığını söylüyorlar.
Hı hı.
Kendileri bu ürünü Türkiye'de satabilmek adına, tescil ettirebilmek adına çok ciddi çaba sarf etmişler. Ve fiyat skalasının değişkenliğinden yakınıyorlardı. Bu beyaz cihaz, lanet olsun, ben beyaz arabadan nefret ediyorum. <laughs> Bu da beyaz geldi.
Ama var çeşidi.
Tabii. Ama bizim şansımıza işte.
Evet.
Ne kadardı bunun fiyatı?
2500.
Türk lirası değil mi? Tamam. 100 liraya kadar emsallerinin bulunduğunu söylüyorlar. Ama işte görüntüsü aynı.
Hı hı.
İçerikleri farklı. Evrak sahteciliğine kadar her türlü yolu denemişler. Ucuz ürünü sokma adına Türkiye'ye diğer şeyler, firmalar. Ama bu tasarımın iddiası kalite ve kullanılabilirlik.
Hı hı.
Şimdi ben ısrar ettim. Cihazı parçalamakla tehdit ettim hatta. <laughs> Siz yedek parçasını vermezseniz diyerek. Süratle bana pil ve motor kısmını sağladılar. Lityum polimer batarya kullanıyor bünyesinde.
Hı hı.
Zaten cihaz ortadan menteşeli. Sağ sol manevrasını bu şekilde yapmanız mümkün. Ağırlığınızı ileri geri vererek de şeyi sağlıyorsunuz. Yönlendirmeyi sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu tasarımın başarılı olabilmesi tamamen motorun tepkiselliği ile alakalı.
Hı.
Jiroskopu zaten hassas. Motor tekerleğin göbeğine entegre. Şöyle kapağını açalım. Zaten detay görsellerinde bunu fazlasıyla göreceksiniz. Sensörlü, fırçasız bir makine.
Şimdi burada ne görüyorum ben?
Motorun kovanına Yani şimdi senin ne gördüğünü <laughs> ben bilemedim. Bence sen söyle ne gördüğünü.
Yani elektronik olarak hani neler var?
İşte elektronik bir şeyler var.
Hiç bilmeyen birini anlat bana.
Bak burada bakırımsı bir şeyler var. Bunlar gerçekten bakır kablo, sarım.
Hı.
Etrafında mıknatıs var. Neodimum kuvvetli mıknatıslar. Bu bakır kablo sabit sarımlı kısım. Dolayısıyla klasik elektrik motorunda olduğu gibi bu manyetik kısma elektrik aktaran fırça veya işte küçük teller yok.
Hı.
Bu pabuçlar yok. Bu kömürsüz bir motor.
Hı hı.
Mıknatısların sıralı ateşlenmesiyle şey kısmı çeviriyor. Bobinli kısmı çeviriyor. Hangi mıknatısın ne zaman ateşleneceğini öğrenebilsin, motoru çok düşük süratlerde dahi isabetli çalıştırabilsin diye. Diğer motorlar hız aldıktan sonra düzgün çalışır.
Doğru.
Bu en düşük devirde bile düzgün güç aktarmak zorunda sizi üzerinden atmamak için.
Evet.
Sensörlü, fırçasız bir makine. Motorun kovanına lastik sarılması suretiyle tekerleğe dönüştürülmüş. Lastik de dolgu lastik, kauçuk. Kaliteli, aşınmıyor ama sert. Şimdi bunu kapatıp da makineye taktığımız zaman iki tarafta hiç redüksiyon olmadan motor doğrudan tekerlek göbeğine entegre çünkü.
Hı hı. Hı.
Verimli bir şekilde çalışıyor. Sessiz de.
Evet, sessiz.
Ayağınızda mıknatısların ateşlemesi diyelim, elektrik gönderildiğini küçük küçük hissediyorsunuz.
Onu hissediyorsun.
Tıkır tıkır. Kuvvetli de çevirmek pek kolay değil mıknatısları çok şey.
Çok kuvvetli.
Bütün dengeleme işlemini bununla yapıyor. Şimdi motorun çapı büyük olduğu için aslında az elektrik çekiyor. Düşük süratte de çalışıyor.
Hı hı.
Devri düşük. Sizi dengelemek için öyle ahım şahım bir bataryaya ihtiyacı yok. Bu kadarlık bir pil bu makineyi ne kadar çalıştırıyor?
Valla bu senin kullanımına ve yaptığın hızla alakalı. Ama hani ben kendi deneyimlerimde bir gün hani gidip geldim. Böyle hani 10 dakika 20 dakika değil kesinlikle.
Kolay kolay bitmiyor.
Kolay kolay bitmiyor.
İki tekerlekli, iki tekerlekli olmasının çok ciddi avantajlarıyla beraber dezavantajı da var.
Hı.
Şimdi iki ayağınızı açısını değiştirerek etrafınızda dönebiliyorsunuz. İki tekerlekli olduğu için sağa sola yatmaya gerek kalmadan işte elinizde bir şeyler taşıyabiliyorsunuz.
Tabii.
Denge gereksiniminiz minimum bunun üzerinde durmak için. Fakat önde arkada destek alacağı hiçbir şey olmadığından dolayı sizin yokuş çıkarken ve inerken cihaza ciddi manada destek olmanız lazım ki o da her zaman mümkün olmayabiliyor. Yokuş bir tarafa tırtıklı yoldaki sürüş keyfi epeyce düşüyor.
Hı.
Tıpkı kaykay kullanmak gibi diyebiliriz.
Diyebilirsin.
Ama yani bu alet 10,5 kilo muydu bu haliyle?
Evet, o civarda. Hı.
Pili dolu boş fark etmiyor tabii.
Tabii.
Elektrik olduğu için yakıtı. 10,5 kiloluk şeyi kaykay gibi üzerine zıplayıp da yerden kesmeniz mümkün değil.
Değil.
İşiniz bittiği zaman alıp da çantanızda sırtınıza vurup götürmek de çok pratik değil.
Ama mecbursun.
Bundan daha hafif bisikletler var.
Hı, mecbursun.
Tabii. Bu böyle dediğim gibi bir ulaşım çözümü ancak ekstrem şartlarda olabilecek. Trafiğe çıkmıyor.
Şöyle söyleyeyim, trafiğe yasak zaten, çıkmaması lazım.
Tabii.
Evet, yani siz de çıkmayın. Hani yok evet.
Yaya trafiğine çıkabilir.
Doğru.
Ama kaldırımlar içler acısı olduğu için buradan engelli kardeşlerimiz de hak vereceklerdir.
Tabii.
Onlar çok sık maruz kalıyorlar. Hani bunu kullanmaya çalıştığınız anda zaten kaldırımların ne kadar kötü tasarlandığını, rampasızlığını.
Engellilerin ne çektiğini anlarsın bunundan.
Evet, evet. Hatta sen de engelli olabilirsin biraz şey yaparsan, ısrar edersen.
<laughs> O da var.
Çünkü ciddi manada kaldırımlar bu tekerlekler düşünmeden tasarlanmış.
Biz günlük hayatımızda tabii kaldırıma inip çıkıyoruz, ayaklarımızı da belki anlamıyoruz ama bunlar öyle değil. Bu koca tekerleklere rağmen hani koca tam daha da büyük olabilir de hani yine de büyük tekerleklere rağmen bir hani şu kadar kaldırımda mümkün değil, çıkamazsın.
15 santimetre falan tekerlek çapı.
Yani hatta bir de ısrar edersen ya ben buradan çıkarım dersen uçarsın.
Evet, evet.
Ama şunu söylemem lazım. Mesela benim nefret <laughs> yok, Hamdi başka yerden <laughs> gitti.
En son Hamdi abim ısrar etmişti.
Onu söyleyecektim tam. Şimdi çukur. Mesela bu aleti kullandığın zaman, bunu en çok ben kullandım bu arada. O yüzden ben daha çok kullanım deneyimi anlatacağım. Birazcık alete güvenmen lazım. Yani gyro'ya güvenmezsen, tedirgin olursan, çünkü senin tedirginliğinle hareket edebiliyor ya da etmiyor bir başka deyişle.
Öyle. Hı hı.
Senin vücudunla hareket ettiği için mesela bir çukur gördün ya, ben buradan geçer miyim geçemem tereddütünde düşersin üzerine. Düşersin dediğim havalara uçmuyorsun ama üstünden düşüyorsun. Bu da fırlayıp gidiyor.
İşte dirseklik, efendime söyleyeyim, kask önemli.
Tabii. O yüzden şeyi tartacaksın. Ya bu yani çok ekstrem bir durum yoksa kaldırım çıkamıyor söylüyorum zaten. Ama çok böyle derinlikli bir çukur yoksa, yani daha doğrusu böyle eğri büğrü bir yolsa %90 üstünden geçip gidersin. Sadece şeyi sana yansıtıyor. Bunda şimdi amortisör yok. Bunda fren yok.
Lastik de çok sert.
Evet.
Üzerine çıkacak maksimum ağırlık 120 kilo muydu?
O civarda.
İşte sen kaç kilosun?
Şimdi ben de zaten 80 kiloyum.
Yani 40 kiloluk pay lastiği yeteri kadar ezememeni de sağlıyor.
Bir de işte şimdi oradan geçerken işte bunları bile bilirsen
Havalı lastik olsa basıncını kendine göre ayarlarsın.
tabii seni sarsıyor. Ama işte ondan korkmaman lazım.
Evet tabii.
Sarsıyorsa sarsıyor. En çok şeyde bunu hissedeceksin. Bizde neden bilmiyorum. Böyle dandik bir kaldırım türü var. Böyle küçük küçük taşlardan oluşan. İnsanın ayağına batıyor onlar.
Arnavut kaldırımı.
Heh. En nefret ettiğim şey o. Bundan ondan giderken evet.
Topuklu da giyemezsin.
Sarsıntılı bir şekilde gidiyorsun ama düşmen mümkün değil. Yani ama işte dediğim gibi tedirginliği atman lazım.
Jiroskop sizin beyninizin, daha doğrusu omurilik su alanınızın yaptığı işi üstleniyor burada.
Evet.
Eğer onunla inatlaşırsanız, savaşırsanız hiçbir yere gidemiyorsunuz.
Doğru.
Üzerinde hakikaten önce bir cihaza güvenmek lazım, makineye güvenmek lazım. O konuda hiçbir sıkıntısı yok. Ta ki tekerlekler patinaja kalana kadar.
Hı.
Kumlu zeminde bunu mıcır görmüş araba şoförü gibi veya işte ne bileyim yeni temizlenmiş zeminde, hele ki yokuş şeyse kaygan fayans üzerinde kullanmamak lazım.
Tabii.
Çünkü tekerlek patinaja düştüğü anda siz de düşersiniz.
Patinaj çekmesin. Hı.
Bütün dengelemeyi o şekilde sağlıyor. Onun ötesinde dediğin gibi hani konforsuz da olsa bozuk zeminde gidebiliyorsunuz.
Gidebiliyor.
Kaldırım taşından atlayamıyorsunuz. Eğilip işte bel fıtığı olmadan 10,5 kiloyu kaldırıp koymak lazım.
Evet, onu koymak lazım.
Hani bel fıtığı olmadan senin benim için çok problem değil ama hani yaşı biraz daha ileri bireyler bunu daha kolay kullanmak adına, daha kolay yürümek adına belki tercih edebilirler.
Akıllarında bulundurmalarında fayda var diyorum.
Hı hı.
Üniversite kampüsünün içerisinde belki hani sınırlı parkurun güzel olduğuna emin olduğunuz yolda seyahat sürenizi kısaltmaktan ziyade seyahat boyunca terlememenizi sağlamak adına rüzgar eserse gidebileceğiniz bir taşıt olmuş.
Gibi. Hı. Doğru. Seyahat süreni de birazcık kısaltır canım. Hani fena sürat yapmıyor ama tabii hani ben onu tavsiye etmiyorum <laughs> maksimumuna çıkmanı. Çünkü şöyle bir şey var. Üstünden düşmezsen, istediğin kadar yavaşlarsan önüne bir şey çıktı. Hadi bakalım dur.
Tabii.
Ani bir duruş yok bunda.
Evet.
Birazcık yavaşlayarak duracağın için hep bir o şeyi hep etrafını kollaman lazım.
Telefonla oynarken yürümek bir türlü, buna binmek hepten sıkıntı olur.
Heh, tabii.
Bu tarz cihazlara, elektrikli scooterlarda da böyle bir kullanım alanı var. Kuru yük gemileri veya işte çok uzun güverte mesafesinde gün içinde birkaç defa gitmek zorunda olan personel.
Hı hı. Ben şey gördüm Can. Büyük alışveriş merkezinde adam bundan gidiyor tezgahlar arasında.
Bir ara kaykaylılar, şimdi kaykay değil patenler vardı ya çalışanlar.
He.
Onun gibi ama tabii kalabalıkta bunu kullanmak bir de ilgi çekiyor. İnsanlar etrafına toplanıyor.
Tabii, çok ilgi çekiyor.
Çok pratik olmayacaktır.
Valla ben buna 10 dakikada alıştım. Hani şeyine alışıyorsun. Önce bir tedirgin oluyorsun. Kas katı kesiyorsun üstünde.
Tabii.
Düşecek miyim diye.
Ama düşmüyorsun.
Düşmüyorsun. Sonra gevşemeye başlıyorsun. Gevşedikten sonra zaten yön verebiliyorsun.
Tabii.
10 dakika içinde şeye alışıyorsun. Ya bu nasıl ileri gidiyor, nasıl dönüyor, nasıl geri ileri. Yani bunlara bir alışıyorsun. Sonrası artık şey, birazcık cesaretle hızlanmak.
Öyle. Çocuklar süratle öğrenecektir. Ama işte dediğim gibi güzel bir oyuncak ama bir ulaşım çözümü olması için biraz durumu
Onu, evet. Ulaşım çözümü olamaması bunun kabahati değil.
iyi tahlil etmek lazım.
Bu, bizim yollarımız buna uygun yapılmamış.
Tabii. Yani ben de ondan bahsediyorum zaten.
Yani evet. <laughs> Ama ve onu da biz çözemeyiz.
Burada tren, lokomotif incelesek orada da deriz ki hani demiryolu ağının olduğu yerlerde işte
<laughs> Dolayısıyla bunu alacak kişi ister ucuzunu alsın, pahalısını alsın hiç fark etmez. Hepsi bu yollarda gidecek ya da gidemeyecek.
2500 lira verdik, kutudan bu mu çıkıyor?
Kutudan bu çıkıyor. Şimdi bunun da tek bir düğmesi var, bir de şarj cihazı var.
Bu derken yedek pil veya yedek tekerlek yok.
Onlar yok.
Bu iki tekerlekli.
Şeyden endişe edebilirler. Ya şimdi bu alet hani acemilikte düştün üzerinden. Bu da devrildi, çarptı. Ne olacak? Bu sağlam, onu söyleyeyim. Bu mesela evet, sen kendine düşün daha çok.
Sen kendin düşün diyorsun.
Buna pek bir şey olmuyor. İşte bak bu zaten test örneği. Daha önce bir sürü yere gelmiş. Üstündeki yani bu kadar dolaşan bir cihaz için fena değil bundaki hasarlar. Kozmetik hasarlar da kalmış.
Çok can yakmamış.
Ama evet, şöyle bir şey olursa firma bunun arkasında duruyor. Yedek parçasıyla duruyor. Yani seni kesinlikle mağdur etmiyorlar ya da şöyle diyeyim. Ya sen yapmışsın bunu cevabını çok fazla verdirtmiyorlar. Çünkü müşteri memnuniyetine önem veriyorlar.
İşte bu noktada hani böyle bir şey düşünen insanın bakış açısından hani ucuz alternatifini alayım da hevesini alsın çocuk, atsın kenara derken bir taraftan da hani Çocuğun kendisinin kafasını gözünü kırması söz konusu.
Hmm. Tabii.
Bu güvenilir bir cihaz. Hani elektroniği itibariyle de kaliteli. Sizi yarı yolda bırakmıyor. Biz epeyce denedik. Test sürüşlerinde hiç hayal kırıklığı yaşamadık. Hani teknik yapısını bilir. Ona göre dediğim gibi kaygan yolda kullanmazsanız, çok pütürlü yerden engelden atlamaya çalışmazsanız iddiasını gayet yerine getiren bir alet
Buradaki kesinlikle sorun şu Can. Şimdi bu 2500 lira, bu ucuz bir cihaz değil. Çok hani bunu söyleyelim baştan.
değil. Ha, bir telefon parası diyerek farklı bir bakış açısı da getirebilirim.
Herkes alamayacak. <laughs> Evet. Ama şu var Can. Bunu beğendin diyelim. Gidip bunun çok çok onda biri, üçte biri, beşte biri fiyatına olanları alırsan şöyle risklere giriyorsun. Bir defa içindeki pili görmüyorsun alırken. Bunun aldıktan sonra da görmüyorsun.
Aldıktan sonra da görmüyorsun. Gördüğün zaman kullanılmaz hale <laughs> getiriyorsun çoğunlukla.
Evet. Bunların sahte olduğunu firma bize iletti. Hatta şöyle mesela açıyorlar, Samsung yazıyor ama Samsung bile değil. Adam onu da etiketini de taklit etmiş.
Yumuşak G ile ya da Samsung tabii.
<laughs> Dolayısıyla senin aslında hani bunu ucuza aldığın zaman bir şeylerden feragat ettiğin anlamına geliyor.
Tabii.
Pil en başta feragat edilen şey.
Tabii. Tabii.
Ve bunun hani biz haberlerini yaptık gündemde, yanan versiyonları var biliyorsun. Hepsi pilden yanıyor.
Hı hı.
Kötü pilden yanıyor. Bunun dışında kullanılan motorun kalitesi, sensör kalitesi hepsinden kısıyorlar.
Zaten motorun kalitesi pilin yanma sebebi.
Hı.
Motorda dediğimiz gibi sensörlü, fazla amper çekerse o mıknatıs sırasını şaşırırsa bütün yük pile biniyor.
Evet. Ama kasasını yapıyorlar birebir. Sonuçta plastik. Gerçi orada da birebirliği tartışılabilir.
Tabii
Hani sağlamlık olarak test etmek lazım ama.
alıp süs olsun diye evinin köşesinde duracaksa bir anlamı yok.
Evet. Yani bunu alıyorsanız ya iyisini güvenilir, arkasında firması olan birisini alın, ucuzunu almayın. Hani çok net.
Muhakkak. Mümessil aranmalı.
Evet.
Türkiye'de destek olması iyi.
Bakın, emin olun teknik servisinden kim teknik desteğini veriyor. Çünkü şey var biliyorsun, her durumda olduğu gibi Türkiye'de bir şey popülerleşirse adamın biri tereyağı getirirken bunu da getiriverir. Hiçbir şekilde hani vurgun yapmak için sonra da yarı yolda bırakır.
Ondan sonra yağlar geri gönderir.
Evet. Bu o yüzden kesinlikle firması bu konuda biraz uzman olmalı ya da bu tip cihazları en azından geçmişinde de getirmiş olmalı.
Kullana geldiğimiz elektrikli taşıtların hepsinde ortak bir problem vardı. Şarj.
Hı.
Şarj istasyonlarına mı giriyoruz bunu pilimiz bitince ne yapacağız?
Hayır, adaptör çıkıyor içinden. Kısa sürede de şarj ediyor.
Nasıl bir adaptör?
Küçük bir adaptörü var. Yani notebook adaptöründen hallice bir adaptörü var.
Notebook adaptörü gibi mi?
Hatta biz karıştırdık. Ya burada bir adaptör var. Bu hangi laptopun dedik. Sonra bunun olduğu ortaya çıktı. Fişinden anladık onu da.
İşte pil zaten küçük.
Hı.
Çok fazla akım çekmiyor olması bu cihazın alameti farikası. Bununla beraber işte elektrikli olduğunu bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Suya sokup da foşur foşur bununla oynamak olmaz.
Hı.
Yıkamayınız. Efendim zaten kutusunda her türlü uyarısı var.
Tabii.
Yağmurlu havada kullanmayınız. Hani belki sağanak olmayan yağmurda su birikintisine girmeden üzerinden geçebilir tekerleğin izin verdiği ölçüde ama Tekerlek patinaja düşerse sizi de düşürecektir. Onu da aklından çıkarmamakta fayda var.
Ya buradaki düşmeyi de şöyle hani felaket bir senaryo aklınıza gelmesin. Genelde şey oluyor.
Canım elbisen kirleniyor işte, bitti.
Benim deneyimlerimde ben sadece bunun üstünden atlamış oldum. Yani geriye doğru bırakıyorum gidiyor. Yani tepe taklak düştüğüm olmadı ama bunların hepsi şey.
Hamdi abi uçtu ya.
Alete o Hamdi o ilk denemesiydi. O şey yaptı, abarttı biraz. <laughs> Çukura girdi. İşte bak bunun için şey söylüyorum. Kayıtta değildik maalesef. Gösteremeyeceğiz.
Ki zaten uygun olmazdı.
<laughs> Ama tabii Hamdi'nin üzerinde motor kıyafeti vardı.
<laughs>
Hiçbir şey olmadı o yüzden. Bunu birazcık hani alıştığın zaman tepkisine şeyi anlıyorsun. Ya ben galiba şimdi gidiyorum. <laughs> Hissettiriyor sana. Geri bir adım atıyorsun geriye, bitiyor, bitiyor işin, hiç düşmüyorsun.
Bir adım geriye atıyoruz yalnız.
Evet, geriye atıyorsun.
Ata biner gibi buna da usulü var.
Evet, geriye atıyorsun. O yüzden küçük küçük başlayacaksın, alışacaksın. Şu aletin sana verdiği tepkiyi anladıktan sonra hiçbir sorun yok.
Jiroskop üzerinden yürüdüğü için aydınlatması, gerçi aydınlatma değil sadece mavi ışık veriyor önde.
Mavi ışık veriyor.
Ama önü mü arkası mı fark etmiyor.
Hiç fark etmiyor. Önden de arkadan da her taraftan binebilirsin.
Hangi taraftan binersen. Yeter ki bindikten sonra inerken bir adımı geriye atmak.
Evet. Şu, ve düşecek gibi olursan da aynı şeyi yapacaksın. O zaman ne oluyor biliyor musun? Sen mis gibi arkaya adım atıp kurtuluyorsun. Şöyle biraz sarsıyorsun. Bu gidiyor. Yuvarlanıyor böyle. Hiçbir şey de olmuyor. Şurada ayarları da buradan görüyorsun. Yeşil ışığı var. Kırmızı ışığı var. Şu olabilir. Dışarıda kullanırken bu ışığın hiçbir şeyini görmüyorsun. Pili bittiğini nereden anlayacaksın? O da şöyle oluyor. Sana verdiği tepkiler artık birazcık böyle bir savsaklamaya başlıyor.
Tabii.
Oradan anlıyorsun ki pili bitiyor. Yani görmesen bile uyarısını.
Tabii.
Merak edilecek bir şey yok.
Motor da oradan tekerleğe bağlı olduğu için o şeyi hemen hissettirir.
Öyle olduğu zaman da ısrar etmeyeceksiniz.
Tabii.
Çünkü bir süre sonra hiç sizi taşıyamayacak.
Yok, taşıyamamasından öte pili şişirirsiniz.
Ve pile de zararlı değil mi?
Pili geri dönüşü olmayan şekilde hasar verme sebebidir.
Bunu bir kere düz bir zeminde, mutlak düz zeminde kalibre etmeniz lazım. Ona da buradaki tek tuş var zaten. Açma kapama tuşunu uzun süre basarak yapıyorsun. Bir kere yetiyor. Şöyle bir bilgi vereyim. Bundan hani fırladı gitti ayağından. Çarptı bir yere. O zaman dengesi bozulabiliyor. Bir tek o zaman tekrar yeniden bir dengelemek lazım.
Anladım.
Onun dışında pek bir ayarı yok. Ben memnun kaldım. Benim çok hoşuma gitti. Fiyatı dışında. Ama şu var. Yani birisi bunu bana şimdi bedava verse ne yapacağımı düşündüm ben aslında. Hani parayı bırak. Ya benim güzergahımda bunu değerlendirecek hiçbir şey yok.
Yok.
Yok yani. Maalesef yok.
İşte Türkiye'de, daha doğrusu İstanbul'da, yani İstanbul özelinde çok büyük sıkıntı. Yokuş çok fazla olduğu için bisikletçilerin de sıkıntısıdır. Hani bisiklet sürmeye adaya giden <laughs> insanlar var.
Evet, evet. Yokuştaki performans fena değil ama çok dik yokuştan bahsetmiyorum.
Çıkmak bir türlü ama inerken büyük sıkıntı.
Bir de iniş de var, doğru. İstanbul'un şey, ben Kadıköy'de bunu kullandım. Sahilde bunun hani yolu orası ama şey kötü rahatsız ediyor Can.
Tabii.
Yani şunu kullanmak için sahile gidiyorum. Hayır, ben normal güzergahımda bunu kullanmalıyım.
Evet. İşte anca üniversite kampüsünün içi benim aklıma gelen çözüm.
Evet.
Onun ötesinde bir şey yok.
Bizim mesela Marmara Üniversitesi'nin içi Göztepe kampüsü tam bunluktu. Hani çünkü kapıyla bizim bina arasında neredeyse bir otobüs durağı mesafe vardı. İşte buna bindik.
Yani adını çıkar Marty McFly gibi, o da başka ama.
Heh, o ayrı.
Belki bir kese kağıdıyla.
<laughs> Yok ya, bu şey şöyle söyleyeyim, yurt dışında çok yaygın.
<laughs> Olabilir.
Bunun tek tekerleği de var. Yurt dışındaki bir sürü çeşidi var. Ben tek olanına çok böyle hayran hayran bakmıştım. Çünkü onun taşıma kolaylığı vardı.
Öyle.
Ama bu daha güven veriyor insanlara. En azından iki tekerlek. Valla şu an satışta 2500 lira olduğunu tekrar söyleyeyim.
Hı hı. Kolay kolay bitecek gibi de gözükmüyor.
Peki evet.
Firması iddialı gelmişler.
Ucuzunu almayın. Hani bunu alın diye söylemiyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Almayın. Hani hiç almayın. Bu kadar basit. Çok net. Ucuzu bu iş.
Ya almayın ya bunu alın alacaksınız.
Ya emin olsunlar.
Tabii.
Satıcıdan emin olsunlar. Şu, yani bizim maalesef tüketici olarak şeye bakabiliyoruz. Bir cep telefonunun piline bakabiliyorsun. Sen model arabanın piline bakabiliyorsun. Hepsi dışarıdan. Bunun yapamıyorsun. Bitmiş ürün. Adamın sözüne güvenmen lazım. Tekrar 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 söylüyoruz. Bu işin şakası yok. Bu aletler yanıyor. Yangın çıkartıyor eğer kötüyse.
Hı hı. Ve yanmaya başladığı zaman söndürülemiyor.
Söndüremiyorsun. Amazon.com'da biliyorsun bunlar toplatıldı. Amerika'da bir sürü modeli yasaklandı. Hiç şakası yok bu işin. Güvendiğiniz yerden alın.
Tabii.
Bu kadar Can benden. Bir şey ekliyor musun?
Şimdilik yok. Yani harıl harıl düşünüyoruz bunu nasıl yapsak da hayatımıza entegre etsek diye.
Değil mi?
İnşallah bu kadar çok düşünmemize gerek kalmaz yakın gelecekte itibaren.
Evet.
Kaldırımlar biraz daha insan dostu olur, kullanıcı dostu olur. Hani biz de böyle alternatifleri daha sık değerlendirme fırsatı buluruz.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.